Biz de merhaba arkadaşlar bugün spor kartları açacağız değil mi abiciğim?
Evet arkadaşlar bu güzel birlikteyiz. Borç kartları açacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar.
Evet, bu- evet bugün.
Evet bugün arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar e, bir tane diyelim kart seçtik. E, Onun mesela bir tane böyle aldık Mbappe çıktı diyelim. E, O kartı alıyor kazanıyor.
Evet. Evet tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar bugün bugün eee abonelerimiz arasından yorumlarla bir konu belirledik.
Evet.
Belirlediğimiz konu da şu. TikTok canlı yayında açtığımız kartlar var. TikTok canlı yayında açtığımız kartlar bu. Bir, bir, bir yayında açtığımız kart. Bu kartlar içerisinden Enes'le Berk üçer tane kart seçecek. Ve o üç karttan çıkan futbolcuları bulmaya çalışacaklar. En çok bulan oyunu kazanır.
Evet.
Öyle değil mi? Ama önce ne yapıyorduk?
Abone olun, like atıyorduk arkadaşlar. Zile basın. Bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Evet tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Evet arkadaşlar.
Evet şöyle şöyle şimdi ilk kim seçsin?
Şimdi ne yapalım?
Herkes önce birer tane kart seçsin.
Kim seçsin?
Seçsin. İlk Enes, ilk Enes seçsin.
Berk seç bir tane.
Tamam.
İlk Enes sen seç bakayım.
Şuradan futbol ateşi seçelim.
Tamam.
Ve o Modric Lewandowski.
Lewandowski Modric biraz daha kolay bulabilmen. Evet Berk.
Evet dursun mu? Evet, evet dursun.
Sırayla Berk.
Şut ve gol. Uf.
Thierry Henry.
Henry Kovacic.
Evet. Berk de bulma şansı yüksek.
Ben seçeyim.
Aradığı kartları şöyle hemen alalım.
Şuradan hologram seçelim yeni nesilden.
Evet.
Dondurma.
Marquinhos en zor çıkan kartlardan birini buldun.
Evet.
Oo, Alex, Neymar,
Uf Alex.
Tamam Neymar'ı bulabilirim.
Harry Kane.
Neymar'ı bulabilirim.
Alex'i biraz zor çıkması.
Bir tane de şut ve gol.
Aynı karttan ikiniz de arayacaksınız.
Ah evet.
Evet.
Şöyle koyalım. Aç bakalım ondan da uf.
Oo, Ronaldinho.
Bu biraz zor.
Yani farklı kartlarda bulabilir. Çünkü 28 tane 28 sende var kart. 28 de sende var.
Evet.
Bakalım bu kartlarda bu- olabilir ya. Ronaldinho, Ronaldo bulunabilir. 3. Üçer tane tamam. Herkes üçer tane kart seçti. İsterseniz biriniz değiştirebilir. Sen değiştir şunu. Bir dakika.
Tamam. Şöyle ne alayım?
Şu bir tane aynı olmasın. Farklı olsun.
Hızlı ve tekmeli alıyorum.
Ben
O Onana, Mane, Mane ve Onana
Ve Mane.
ben de
çıkabilir.
Tamam.
değiştirebilir miyim?
Yok seninkiler güzel. Aynı olduğu için değiştir dedim.
Çünkü zor çıkıyor ya.
<laughs> Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz.
Belki sen kazanırsın.
Ben de bir tane kendime seçeyim mi?
Seç bakalım baba.
Şöyle benim bir tane hakkım olsun. Ee, en çok şey yaptığım şu futbol ateşini çok seviyorum. Bana yok saymam bunu. Bunu saymıyorum. Evet Messi, Hakan Çalhanoğlu şöyle yapıyorum.
Barta.
Şunda yok burada tamam hadi şöyle olsun. Seçtim ben. Bu da benim seçtiğim. Hadi bakalım.
Şimdi o zaman efsane 11 yaşında.
Hadi bakalım. Efsane 11 yaşında da senin kaç tane var? 3 tane.
Evet şansını azalttın aslında. İkili seç, üçlü seçseydin daha çok şansın olurdu. Hadi bakalım.
Aç bakalım.
Var mı aradıklarının içerisinde?
Yok.
Yok.
Yok. Hemen bunu şöyle alıyoruz. Buraya atıyoruz.
Ve Verratti takım arkadaşı çıktı Marquinhos'un.
Yok. Evet.
Ve kendisi çıksa.
Bir de bir de ülkesi yazmıyor. Ülkesi yaz.
Fark etmez. Futbolcunun ismi yazsın. Aynı oyuncu olsun.
Ve Verratti.
Yine Verratti.
Kartı perişan ettim zor açmaktan.
Hadi bakalım.
Ve Musiala.
Depay var mı? Yok. Musiala. Evet.
Şimdi neyden devam edelim?
Şut ve golden devam edin.
Şut ve gol.
Hadi bakalım Berk.
Şut ve golden şey Thierry Henry kolay çıkar, çıkabiliyor.
Aynısı çıkarsa ne yapalım?
Aynısı çıkarsa double var ya o zaman efsane olur.
O zaman normal.
Aynı kartı bulursan. 3 sayıyoruz onu. O 3.
Oy!
Evet 3'te 3. Bu kadar olur. Tam sen onu konuştun. Evet 3. Hemen 3 sayıyoruz bunu. 1 saymıyoruz çünkü. Evet Berk 3-0 önde. Berk seni tebrik ediyorum.
Ve ah be keşke değiştirmeseydim.
Aa değiştirmeseydin. <laughs> Şans, kader, kısmet. Bak ben ama Berk ben değiştireyim dedi.
Evet.
Ben sen değiştir dedim.
Kader kısmından Mbappe Demirbay Salah.
Salah. Evet yapacak bir şey yok.
Mbappe. Hadi.
E, o Gomez.
Ve o Of.
Of çok güzel kart ya.
Ama çıkmadı.
Çok güzel kart ama sende yok onlar.
Şimdi neyden devam edelim? Yürü.
Süper şut paralı olandan.
Paralı süper.
Ve
Salah. Ah be.
Salah çıkan adam.
Sende kim var?
ve Goretzka.
Sen de gerçekten zor oyuncular seçmişsin ya Enes. Ama hiç belli olmaz daha bir sürü kart var.
Evet.
Hadi bakalım. Ferdi Kadıoğlu takım arkadaşı var
Verdi ve var. Ah be.
Bak bu üçlü olsaydı ne oluyordu biliyor musun?
Valverde. Evet.
Puskas vardı yanında çok güzel olurdu.
Aa.
Bayağıdır puskas
Ve
Aha.
çıkmıyor.
Puskas zannettim Tadic.
Minson.
Minson.
Şimdi ne açıyoruz? Yüzü final.
%100 final. Aç bakalım.
Aşraf Hakimi.
Hakimi var mı? Yok.
Hatalı olan karttan Leos.
Evet. Alexander Arnold ve Sane var mı? Yok.
Ve Minson.
Minson var mı?
Griezmann yok.
Aa bir dakika dur. Şu bu kim? Fofana mı? Aa yok takım arkadaşı. Bir anda benzettim. Messi ben arıyordum.
Messi!
Neyse bana çıkar belki. Evet Messi yine şurada dursun.
İ Mauro Icardi,
Icardi.
Ben aramıyormuş gibi davranacağım ki çıksın.
Ruben Neves.
Evet sen çözdün işi.
Evet aramıyoruz. Alaba.
Alaba.
Evet aramıyoruz bakalım.
Ben de aramıyorum.
Ah be Fernandes. Var mı?
Şimdi o zaman yüzüsünü açtıysak yenisini açalım.
Yok. Hadi bakalım yenisi 2024'te ne var?
Euro final. Ve Courtois Mahrez.
Courtois, Mahrez var mı sende?
Yok.
Sende bunlar var mı?
Bir ay yok.
Evet. Aradıkların arasında yok. Orsic. Gerçi sen şurada üçlüyü buldun zaten. 3-0 öndesin.
Ve yine
Yine aynısı ama Hernandez
Evet.
Sırayla
var diğer tarafta. Hadi bakalım Enes.
Aa, dur yanlış kart açmışım.
Bir dakika.
Ben heh, şurada.
Heh. Önemli değil. Dursun orada hemen. Aç bakalım var mı?
Ve o bunu Barta'ya benzettim biliyor musun?
Yok. Hernandez. Ay. Ah be şans.
Isı preslimek.
Mekanik. O bundan çıkabilir.
Normal mekanik diye.
Bundan bekliyoruz.
Şöyle Saka yok.
Hmm, çıkmadı. Arkadaşlar abone olun, like atın, konu önerin.
Alex. Evet arkadaşlar. Lütfen sizden rica ediyoruz. Bizi izleyenlerin %95'i bize abone değilmiş. Lütfen abone olun. Çok seviniriz. Sizlerle birlikte büyüyelim.
Evet.
Ve istediğiniz farklı farklı kartlar varsa lütfen bizlere söyleyin.
Önerim alalım.
Onları da alalım.
Ve evet ah be.
Torres. Lewandowski lazım sana. Evet sana da çıkmadı.
Brozovic.
Sana Ronaldinho, Ronaldo, Kent lazım. Neymar lazım.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar ve Nkunku Camavinga.
Ah. Ah be Enes. Ah.
Eski videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Aha.
Onlar da çok güzel.
Evet. Messi, Carlos,
Messi.
Aha.
Oh.
Zico var.
Sevdiğim üçlü.
Şu an Messi'nin kariyeri gibi oldu.
Evet. Evet.
Sevdiğim üçlü bu arada şu.
Biz de seviyoruz. Bu kartları da çok seviyoruz aslında.
Ve Mbappe Cenk Tosun.
Mbappe, Cenk Tosun, Lukaku var mı? Yok.
Yok çok güzel kart.
Bu kartları çok seviyoruz. Bizim abonelerimiz de bu kartları çok seviyor. Biz biliyoruz.
Ve oh.
O Messi benim kartı buldu. Evet.
Ama ama sayılmıyor.
Sayılsın ya. Sayılsın ya. Benim kartı buldum. Ben sayıyorum ya.
3 3.
Evet.
Ve
Aha sen de buldun. İkiniz de o zaman ikinize de benden altın birer puan. Evet.
şimdi yeni nesil mekanik.
Evet. Hadi bakalım. Var mı burada bir şey?
Ve Openda.
Yok.
Batshuayi var. Evet şöyle kartlardan daha olacak gibi. Hadi bakalım.
Ve Gnabry.
Var mı?
O Fofana.
Aa Fofana bir.
Bir.
Evet.
Evet.
Hemen bir.
Şuraya buldum.
Şöyle dur görünsün futbolcular. Bir. E kaç oldu? 3. Bir de benden puan aldı 4. Sen de benden puan aldın 4-2.
Evet aç bakalım.
4-2. Hakim Ziyech.
Ziyech.
Evet.
Ve Livakovic ah be yok.
4-2. Evet Livakovic.
Bak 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 bak
Evet.
Fabiano Immobile.
geldik ne?
4-2 şu an.
Şimdi Lig.
O var mı?
Ah be.
İbrahimovic. Güzel kart çıktı aslında da ama aradığımız kart değil.
Ronaldinho çıksa.
Ve Mauro Icardi.
Evet.
Neymar Junior çok
Ama
Evet.
güzel.
yok.
Ah be. Çok güzel kartlar çıkıyor arkadaşlar ya.
Evet. Icardi'yi severiz. Hangi kartta olursa olsun. Oo Gomez.
Ve o.
Sende de çıkmıştı değil mi bu?
Evet o şut ve goldü.
Evet. Drogba.
Çok zor çıkıyor da. Ve Zlatan.
İyi. Zlatan İbrahimovic.
Çok güzel.
Vinicius yani kısaca Vichichi diyoruz biz ona.
Michael Owen.
Michael Owen, Icardi.
Icardi.
Bir Icardi daha.
Icardi'ler günü.
Arasak bu kadar bulamazdık Icardi'yi.
Ve Haaland.
Haaland.
Of ronaldo.
Ronaldo.
Efsane ya.
Sende var mı?
Ve Nikos Bebe Anderson Talisca.
Talisca. Oo, Talisca. Bir de şey e, hologramdan açtık değil mi? Şundan açmadınız mı bundan siz? Bundan aldınız mı? Bilmiyorum ama görmedim. Açmadınız, almadınız herhalde.
Dur ben hemen bir açayım. Tete Chamberlain.
Tete, Chamberlain,
Evet. Ve
Aynen.
Angelino, Fatih. O biz bi- biz hologramdan açtık mı?
Bu arada bir tane
Eskisinden açtık ama. Değil mi? Çünkü eskisi buradaydı. Şuradan hemen tanıdım. Yok. Hologram açmadık.
hmm, tamam.
Şu hologramlardan da alalım hemen ikişer tane. Ha bak bunda var sende yok. Var pardon. Sadece şey hologramdan yok.
Eski.
23'ten yok.
Ve
Rebic, Arda, Mus Masuaku.
Revis Arda. Bu arada futbol bu arada bir tane daha tren çıksa o da sayılıyor.
ve o Amartey.
Evet.
O da çok güzel.
Amartey.
Ben de hemen açayım.
Dur bir şey. Revis ve Amartey aynısını yapmış.
Evet aynı kartal hareketi yapmışlar.
O çok güzel.
Pençe hareketi.
Ve o 3 Beşiktaşlı Allah.
Abu Bakar, Osman, Nelson, Osimhen ama biz Osman diyoruz.
Şimdi hemen
Şimdi hologram. Şu hologramlardan vereyim ben. Siz bundan almayı unutmuşsunuz. Şunu şöyle, evet şöyle ikişer tane.
hemen
Hadi bakalım.
şimdi hemen futbol ateşi
Volkan Demirel, Xavi, Zaniolo var mı?
ve o Zaniolo ah be ve double puan sayılır.
Yok. Bunda olabilirdi Alex.
Ve o Icardi'ler günü ya.
Icardi, Griezmann. Birinde Griezmann vardı. Kimdeydi ya? Aa senin ilk seçtiğinde vardı burada.
Yok. Evet.
İkili de. Evet. Griezmann.
Ve Gonçalo Ramos.
Haaland, Mane. Sende var ama Mane değil mi?
Aa, evet.
Ama işte yapacak bir şey yok. Senin bulman lazım.
Şimdi bundan devam edelim.
Futbol ateşi. Aç bakalım. Belki yine aynı kart çıkarsa sana Mane.
Ve Ronaldinho.
Ronaldinho.
Sneijder.
Bak onda da Ronaldinho lazım ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Dembele var mı? Yok.
Dembele de yok.
Oo bir dakika.
Sneijder ve
Harry Kane.
Of.
Aa var Harry Kane.
Aa.
Oo 5 oldu.
Babacım sana bir şey diyeceğim. Sen burada hile yaptın neydi?
Yok.
Ee, bi- bizde Messi, Hakan, bizde Messi Messi çim- çıkmıştı şu üçlünden. Verebiliyor muyduk?
Hayır hayır vermediniz. Bunlar burada duruyor. Bana vermediniz. Ben hile yapmadım. Bana buldunuz sadece.
Evet.
Kimseye vermedin. Yani Enes'e vermedin onu. Ortada o.
A, a, almış.
Tamam. Yok almış.
Hayır hayır. Onun ona da çıktı o yüzden. Evet aç.
Ve of iki efsane.
Hakan. Aa iki. Aa, bir dakika dur. Bir dakika. Milan'ın iki efsanesi ters çevir. Evet Milan'ın iki efsanesi Shevchenko, Kakaleyte, Fırtına ve Altın Çocuk.
Oo. Aynı yere koşuyorlar.
Evet şöyle.
Ve of.
Var mı aradıklarınızda Mudryk?
Yok.
Yok. Belki şey zannetmiş. Ben burada puan verdim ya. Ben o puanı ikiniz de aynı kartı buldunuz diye verdim. Benim kartın aynısını ikiniz de buldunuz. O yüzden.
Ve Icardi, Mane mi?
O Icardi.
Ah be Kante.
Kante. Bugün Icardi günüymüş.
Evet.
Her kartta Icardi bulduk. Oo, aha Mane burada bak.
O.
Evet Pogba, Van Dijk, Mane. Berk kaç? 5-2 yeniyor Berk. Berk bayağı fark attı sana.
Aç bakalım.
Evet Gavi.
O ben şey e, bunun aynısını bulursam aynı oluyoruz değil mi?
Evet hadi bakalım.
Ve ah be.
Aa eski hologramda Ronaldo Nazario çıkabilir.
Tabii.
Ve çıkmadı.
Yok hiç mi yok? Bir dakika Bastoni. Bir dakika şundan ne? Marquinhos. Evet şans.
Zaten burada aynısı çıkması o- gerek.
Evet.
Ve bundan
Luis Figo.
Luis Figo. Bak Nazario çıkabilir.
buradan dondurma çıkabilir.
Evet.
Ve ooo, Marquinhos.
Aa, Hagi Marquinhos çıktı işte bak.
Oo çok güzel.
Evet. Hagi Marquinhos.
Karpatların Maradona'sı Hagi.
Maradona.
Ay Maradona.
Ay, bu Maradona bu Karpatların Maradona'sı.
Evet. Bir Maradona, diğeri de Karpatların Maradona'sı Hagi. İkisinin de arda arda gelmesi güzel oldu. Evet ama biz biz şöyle dursun bakalım. Görünsün. Evet. Bitti mi kartlar? Şu an sende son bir hologram.
Bende son bir hologram kaldı.
Hadi bakalım.
Bismillah.
Oo bir Maradona daha geldi.
Oo!
Şöyle Maradonalar şöyle çok güzel oldu. Şu kart da şöyle dursun, güzel dursun. Evet, kutuyu aç bakalım. Aç bakalım Berk.
Belki bundan Mane çıkabilir.
Bir dakika ben dağıtıyorum. Bak.
Şöyle defter gibi var. Açayım mı defter?
Şu ikili şurada dursun. Seç sen bunu. Sen de bunu al. Tam ortadan ikiye böl. Tam ortadan ikiye.
Tam ortadan.
Defterden açmayacağım.
Evet. Yok. Şöyle ikili sende. Aç bakalım.
Ve
Alisson, Gorera ve Alberto Piring.
Bir dakika. Lorenzo, Luis Alberto ve ve ah be yok değil mi sende bunlar?
Alisson.
Aç bakalım.
Evet. Ve Alaba.
Alaba var mı? Yok.
Sterling ah be.
Sterling.
Ve Mbappe.
Son kart Mbappe. Bir dakika sende mi vardı?
Bruno Fernandes yok.
Yoktu.
Fernandes bunda mıydı? Birinde Fernandes vardı. Aa yok Lewandowski'ymiş ya.
Ah be.
Ah be. Aç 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 aç.
Ve
Pedri. O 104. Pedri'ye iyi puan vermişler. Altın kart. Savic.
Savic.
Evet şöyle yapalım. Kaç kaç oldu?
Bir dakika bunlar ikisi 4 ediyor değil mi? Bir de sen verdin 5.
Bir dakika şöyle.
Olmuyor mu?
Burada bir tane buldum.
Evet.
1, 2. Bir de ben verdim 3.
Ha doğru.
3. Berk 3. 4. Bir de ben verdim 5. 5 3. 5 3 Berk.
Aa.
Berk yendi. Nasıl yapsak?
Evet.
Nasıl yapsak? Yani şu Ronaldo'lar e, ondan sonra e, Modric, Lewandowski'ler bulunmaması çok üzdü. Herkese iki tane hak veriyorum. İki tane kart seçin. İstediğiniz kutudan alabilirsiniz.
Tamam.
İki tane Berk, iki hakkım var. Bu kutulardan istediğinizden iki tane alabilirsiniz. Berk çok akıllı var ya aynı karttan almak istiyor. Aynısını bulabilirim diye. Evet şöyle Sen de hologramda o bir üçlü yakalarsam diyorsun. Bu iş biter diyorsun.
Ama üçlü yok. Şunlardan bulmam gerek.
Evet.
O yüzden bak ne seçtim.
O zaman Aa aynısından. <laughs> Hadi bakalım hangisi gelirse 5-5 olur.
Hadi. Oo, Panenka. Bu kadar Icardi'nin üstüne iyi gitti.
Panenka mı? Icar, evet bu kadar Icardi'nin üstüne Panenka da iyi gitti. Çok doğru söylüyorsun Nunez. Hadi bakalım ronaldo.
Ve
Puskas.
Oo, Puskas, Ferdi Kadıoğlu. Evet Berk bugün Maradona'lar, Puskas'lar havada uçuşuyor. Evet şöyle bir bakalım. Hadi.
ve Osimhen.
Osimhen.
Ah be.
Ömer Toprak. Aynısı. Evet ikiniz de şu kartta da ikiniz son kart aynı açtınız. Bunda da son kart aynı açtınız.
Ha, Çok garip oldu ve güzel oldu.
Çok ilginç. O zaman ben bir tane kendime kart arıyordum.
Evet.
Ben açacağım iki tane. Çıkarsa kimde varsa ona vereceğim. Birini sen seç kartımın.
Hmm. Tamam.
Tamam <laughs> ben o da hızlı tek benim için seçiyor. Bir tane de sen seç.
O nasıl?
O da, o da süper. <laughs> Var sizden korkulur. Evet.
Yardım edelim.
Aç bakalım benim için. Dur bakalım. Benim için aç. Benim için aç.
Ve şans dönmüyor.
Ay, Mbappe. Şans. Diğeri kim? Evet. Odegaard. Hadi Berk. Benim için aç.
Şanssız.
Evet. Fernandes. Yapacak bir şey yok. Saka. Evet arkadaşlar. Ne yapalım yani.
Yapacak şey.
Ben kendi kartımı denedim. Bulamadım.
Evet.
Kendim sizleri açtırdım. Eğer çıksaydı çünkü siz benim için buldunuz. Ben de sizlere hediye etmiş olacaktım. Olmadı. Bence çok güzel bir video oldu.
Evet arkadaşlar.
Ben, ben e, Enes 3, Berk 5, 5 3. Enes Berk kazandı. Berk'i tebrik ediyorum.
Evet.
Berk çok güzel bir videoydu.
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Videoda görüşürüz. Abone olun arkadaşlar. Like atın. Beğenin tavsiye edin arkadaşlar. Bir daha videoda
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
görüşürüz. Evet.
Görüşürüz.
Bir de konu önerin.
Görüşürüz.